KronikMotovlog kanalından herkese merhaba. Bugün hasarlı motor nasıl incelenir, nelere bakılır, nasıl toplanır gibi gibi şeylere bakacağız. Motorumuz Dominar 400 2023 model. Hasarlı bir şekilde ihaleden aldık, sigorta ihalesinden. Motorun bu kısmında çok bir şey yok. Koruma demirimiz yana düştüğü için gerçekten korumuş ama buralarda hasar mevcut. Zaten paslanmış. Ayak frenimiz çalışıyor. Bu çalışıyor. Zaten bu tarafında çok bir hasar yok motorun. Gidonumuz yamuk tabii ki. Ön camımız kırılmış. Aynalarımız burada. Aynalarımız sağlam. Şöyle. Hasarın birçoğu burada zaten. Burası kırık sinyalimiz. Gösterge grenajı olarak geçiyor sanırım bu. Dibinden kırılmış. Şunda bir şey yok gibi görünüyor ama sökünce biraz daha belli olur. Yan ayak pegimiz kırık, değişmesi gerekiyor. Aynı şekilde arka tarafta vites kolunun bağlandığı kol, bu böyle tek parça. Bunun da muhtemel değişmesi gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla radyatörde de tam şurada bir hasar var. Bilmiyorum videoda görünüyor ama yine bunu da sökeceğiz. Bir kontrol edeceğiz. Burada da bir hasar var. Değişim ya da onarım duruma göre eğer kurtarabilirsek değerse yapacağız. Yoksa değiştireceğiz. Yaklaşık internetten baktım ben 3500-4000 lira gibi de bir fiyatı var radyatörün. Bu kısımda bir şey yok. Çanta demirimiz var. Burada. Bunlar kask çanta bağlamak için kullanılıyor. Göstergemiz ve ekranımız sağlam. Şöyle görünüyorsa. Ama tabii gidonumuz yamuk. Burada bir camımız olması lazım. O yok. Aynalar sağlam demiştik. Farımız da sağlam. Debriyaj. Ön frenimiz. Tabii buralarda hasarlar var. Bu gidondan bir tane vardı benim elimde. Olabilirse onu kullanacağım. Şimdi ondan önce motor biraz yattığı için şuralar görünüyorsa zaten çamur. Hem zincir durumu da maşallah. Hem bir çamurunu akıtmak için hem de yüzeyi daha iyi kontrol etmek için önce bir yıkayacağız motoru. Daha sonrasında o burada kırılmış ya.
Burada da bir cıvata oluyor. Kafası kırılmış. Gidon aynasını seviyorum ben Dominar'da. Bu aynalara nazaran görüntü olarak. Öncelikle motoru yıkayacağız. Yıkadıktan sonra bir tekrar kontrol edip söküm işlemine başlayacağız. Buralar falan biraz kötü duruyor. Muhtemelen bu kafa grenajı, ikisini hem gösterge hem bunu değişebiliriz. Yani şu sağlam görünüyor ama temiz olsun. Evet. Maşada, amortisörde bir şey yok görünüyor. Tabii ölçümlerini yapacağız, kontrollerini. Onlara sonra bakacağız. Şimdi bir motoru yıkayalım. Daha sonra tekrar bir bakarız. Radyatör, gidon, gösterge paneli. Daha sonrasında ne dedik? Ayak pekleri, yolcu ve sürücü ayak pegi. Bir de vites kolu. Vites kolu belki düzelebilir. Kırılabilir. Bu döküm olduğu için bazen düzeltirken kırılabiliyor. Vites geçişleri var ama bakalım bir. Şimdi vitesimiz kaçta? 3'te. 2, 0. Tamam. Vites kolunu düzeltebiliriz. Eğer geçişlerde bir sorun olmazsa. Bir de radyatör yan kapak. Burada bir başka kapak oluyor mu acaba? Almıyor. Çok bir masrafı yok. Tahminimce bir 15-20 bin gibi tutar. 20 bini bulur muhtemelen.
Şimdi bu parçaların bir kısmını servisten, bir kısmını da dışarıdan tedarik edebiliriz. Bu benim ikinci Dominarım. Daha önce de ben bir Dominar topladım. Orada sadece gidon ve kafa kısmını aldım. Yani gösterge. Bu göstergem vardı. Çift gösterge oluyor. Bu vardı. Ara gösterge. Sadece buradaki grenajlar, far vesaire aldım. Çıkması sıfırından pahalıydı. O yüzden gidip servisinden hepsini sıfır olarak aldım. Muhtemel bunda da aynı şekilde olacak.
Ya oğlum fıstık gibi kadın var ha. Ya Bursa neyin güzel? Kolay gelsin abi.
Eyvallah kanka, sağ ol. Adam beğenmedi motoru, Dominar'ı. Dediğim gibi muhtemelen sıfır alacağız. Daha uygun olduğu için çıkmasından. Çünkü çıkmalarına acayip çok para istiyorlar. En azından far ve göstergemiz sağlam. Dominar'ın anormal şekilde 400'de parçası çok pahalı. Göstergesi çok pahalı. Yanlış hatırlamıyorsam ben o zaman aldığımda 13.700 ya da 13.500 liraydı. Şu an daha da artmış olabilir. Farı Dominar 250 ile aynı. O da aşağı yukarı 10.000 küsürdü. 10.000'lerde diye hatırlıyorum. Grenajı da pahalı. Renk olarak farklı. Çanta demirimiz var. Bir de güzel bir çanta bulabilirsek belki bir çanta koyarız. Dominar'a yakışıyor. Daha öncesinde ben bu çamurluğu buradan kesip iptal edip katlanır plaka koymuştum. Ama onun çamurluğu kırıktı. Buradan kırılmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam bunun fiyatı da 2500-3000 lira gibi bir şeydi. Ben de komple kesip, bunları da kesiyoruz maalesef, vidalı değil. İçinde buraya kadar uzanan bir demir var. O yüzden sağlam oluyor. Şaseden bağlanıyor ve buraya kadar geliyor. Onu kesip katlanır plaka koymuştum ama bunu da yapmam muhtemelen. Şimdi bu tarz motorlarda başka yapmamız gereken şey, motoru uzun süre çalışmadığı için bütün sıvı bakımlarını yapmak. Fren hidroliği ön ve arka, radyatör sıvısı, antifriz, yağ bakımı, yağ filtresi. Ben yağ filtresini değişirken yine aynı şekilde servisten alıyorum. Yağ filtresi hemen burada. Bu kapağın altında buradan söküyoruz. O-ringini de alıp o-ringi ile birlikte değişiyorum. Bakın radyatör sıvımız da zaten bitmiş eğer görünüyorsa. Yağ bakımını da yapıyoruz. Dominar 400 1.750 ya da 1.700 gibi bir yağ hacmi vardı motorunun. Şimdi genel bakımını da yapacağız.
Haricinde çok da bir şey yok aslında. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.